Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda özellikle kadın girişimcilerin iyi izlemesini istediğim programlardan bir tanesi. Çünkü stüdyomuzda çok değerli eğitmen demek istiyorum, bir markalaşma lideri demek istiyorum, bir kadın girişimci destekçisi demek istiyorum, bir yazar demek istiyorum. Markanızı nasıl pişirirsiniz? İş kitapları kategorisinde ilk üçe yükselmiş bir kitap. Kendisi hem bize kitabın içeriğinden hem de kadın girişimcilerin neler yapmasından bahsedecek Banu Samancı konuğumuz. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler.
Ee, şimdi çok güzel e, hazırlanmış, tasarımı çok başarılı. Bence çok beğendim. Ee, çok güzel bir kitap hazırlanışı, içeriği çok güzel. Özellikle kadın girişimcilerin tercihi olması gerekiyor. Hatta tasarım ve ismi de sanırım onlara yönelik birazcık cezbetsin diye.
Evet.
Bunları konuşacağız ama önce de benim stüdyoda hemen sizi gördüğümde sorduğum o soruyla başlamak istiyorum. Holistik markalaşmaktan bahsediyorsunuz. Holistik markalaşma danışmanı olarak biraz bize bu konsepti, bize farkını, başarısının altındaki sebepleri anlatır mısınız?
Çok teşekkürler. Çok güzel, detaylı bir soru oldu. Ee, siz, ben, hepimiz birer tüketiciyiz. Yani birilerinin müşterisiyiz. İçinde bulunduğumuz pazar şartlarında her şeyden onlarca, yüzlerce, binlerce var. O kadar çok alternatif var ki her şeye. Maalesef artık e, eskinin iş yapış modelleri işe yaramıyor. Yani sol beyin yalnızca mantık, markalaşmada, pazarlamada kalıcı markalar yaratmak için yeterli değil. Fiyatlandırma gibi stratejiler tek başına yeterli değil. Bu yüzden pandemiyle birlikte daha da iyi anladık ki aslında eskinin iş yapış biçimlerinin değiştiğini görüyoruz. Bu e, sorunlar e, açılan her yıl on firmanın altısının kapanmasıyla birlikte de aslında ne kadar ciddi olduğunu da gösteriyor. E, ben bu soruna yirmi yıldır gerek Amerika'da gerekse Türkiye'de pazarlamanın her alanında, dijital tasarımdan markalaşmaya, iş geliştirmeye, kurumsal iletişime kadar e, tüm uzmanlıklarda çalıştığım tecrübelerle birlikte bir çözüm oluşturdum. Çözüm holistik markalaşma modeli. Yani en önemli kısım, yani sağ beyinle sol beynin stratejiyle duyguların, kalbin harmanlanmasında. Holistik markalaşma sadece para kazanmanın değil, kendinizden daha büyük bir amaca hizmet etmenin, E, sosyal çevreye duyarlı markalar yaratmanın, sadece ben değil biz olmanın reçetesi, her gün heyecanla, mutlulukla üretmenin, yaşamanın reçetesi ve özellikle de e, çalıştığım birçok müşterimde kadınların erkeklere göre daha e, sağ beyine, yani yeni dönemin ihtiyaçlarına uygun olduğunu, daha iyi anladıklarını, kalben daha hissettiklerini görüyorum. Ve bu yüzden de çok başarılı oluyorlar ve kadın girişimcilerin sayısı her gün artıyor. E, bu yüzden ben de kadın girişimcilerle çalışmaktan, onların pazarlama çözüm ortağı olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Harika. Ee, şimdi gerçekten de yeni trendler böyle olması gerekiyor. Dünyanın zirvesindeki şirketleri görüyoruz. Ee, çok önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum eserinizin. Çünkü e, iş kitapları kategorisinde ilk üçe kadar yükseldi.
Evet.
Leyla Alaton'un dahi önerdiği bir kitap. Ee, çok önemli bir isim Leyla Hanım da.
Doğru, öyle oldu.
Markanızı nasıl pişirirsiniz? İsmi de çok güzel. Açılışta söylediğim gibi. Peki içerikten bize biraz bahseder misiniz?
Amerika'da stratejik reklam ajansında çalıştığım dönemde ajansın bir direktörü vardı. Çok değerli biriydi ve sürekli tekrar ettiği çok önemli bir sözü vardı. Find a need, fill a need. Yani bir ihtiyacı bulun ve bu ihtiyaca bir çözüm olun. Benim de aslında pazarlama kitapları alanında böyle bir sorunu, böyle bir ihtiyacı tespit etmemle başladı. Gerek üniversitedeki öğrencilerim, gerekse müşterilerim hep bana A'dan Z'ye markalaşmayı anlatan, kültürümüze uygun, zevkli, başarılı, rahat bir şekilde okunabilecek bir kitap olmadığını söylüyorlardı. Ben de dedim bu ihtiyaca bir çözüm olayım ve Markanızı Nasıl Pişirirsiniz isimli kitabı yazdım. Bizim, benim eşim de şef, bizim evde iki tür kitap vardır ağırlıklı olarak. Yemek kitapları ve pazarlama tasarım kitapları. Ben de dedim ki neden bu iki konsepti bir araya getirmeyeyim? Çünkü zevkli, kalıcı, herkese de uygun olacak, özellikle kadın girişimcilerin severek okuyacakları bir kitap oluşturmak için yemek kitabı konseptini kullandım. E, Mücvere SWOT analizi yapan ilk kitaptır rahatlıkla diyebilirim. E, ve bu noktada da tabii e, aslında mücver gibi her döneme uygun, herkesin seveceği, kolaylıkla e, sürdürülebilir olan markalar yaratmanın da A'dan Z'ye reçetelerini oluşturmuş oldum. Dediğiniz gibi e, farklı olduğu için, bir ilk olduğu için de çok büyük ilgi gördü. E, Türkiye'nin iş kitapları kategorisinde e, ilk üçe girdi. E, sosyal medyada Leyla Alaton gibi, Buse Terim gibi kendi alanlarında e, önemli değerli kişilerin dikkatini çekti. E, ama benim için en önemli kısmı her gün e, okuyucularımdan, kadın girişimcilerden bir mesaj alıyorum. İyi ki bu kitabı yazmışsınız diyorlar. Başucumda duruyor diyorlar. Masamda duruyor. Girişimimde bana çok destek oluyor. Ee, sürekli bakıyorum, danışıyorum diyorlar. Benim için açıkçası en önemli kısmı, en değerli, kalbime yakın kısmı bu kitabımla ilgili.
Peki Banu Hanım, Türkiye'deki e, girişimcilik ekosistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, Türkiye'deki girişimcilik ekosistemi, özellikle kadın girişimcilik ekosistemini yakından aslında tecrübe etme, değerlendirme imkanım oldu. Çünkü bir hibe fonu projesi kazandım ve bu hibe fonu sayesinde de beş şehirde dört yüzden fazla kadın girişimciye markalaşma eğitimi verme imkanım oldu. Ve gerçekten de kadınlarımızın, kadın girişimcilerimizin ne kadar değerli olduğunu, potansiyellerinin ne kadar yüksek olduğunu, ne kadar farklı işler yaptıklarını, emek ağırlıklı çalıştıklarını bizzat gördüm. E, bu projede aslında bir e, kadın girişimcimizin dileğinin gerçek olmasıydı bence. Çünkü Samsun Ticaret Odası Kadın Girişimciler Kurulu'nun bir seminerine katılmıştım ve seminer sonrasında bir kadın girişimcimiz yanıma geldi ve dedi çok güzel şeyler anlatıyorsunuz. Gerçek, gerçekten pazarlamayı, markalaşmayı hiç bilmediğimizi gördüm. Ama keşke böyle kısa süreli değil de böyle kapsamlı uzun bir eğitimle gelseniz çok faydalanırdık, çok iyi olurdu dedi. Ben de neden olmasın dedim. Ama tabii bir yandan da nasıl olacak, nasıl yapabilirim, yalnızca Samsun değil başka şehirlerde olabilir mi diye düşünmeye başladım. Ve tam da bu noktada bir hibe fonu duyurusu denk geldi. Ve Kadınlar Eğitimle Güç Kazanıyor isimli projemi yazdım ve kazandım. Ve bunun sonucunda da e, o kadın girişimcimizin sağ olsun kalbi çok temizmiş, hepimizin birlikte aslında. Ve isteğimiz gerçek oldu. Ve dediğim gibi beş şehirde Şanlıurfa, Samsun, Çanakkale, Antalya, Ankara e, şehirlerimizde beşer günlük markalaşma eğitimi verdim. Aslında projenin kapsamı yüz yirmi beş kadındı toplam. dört yüzden fazla kadın katıldı, kadın girişimcimiz katıldı, sertifikalarını aldılar. Çok büyük bir ilgi oldu. E, ve o e, gördüğüm şuydu aslında, dediğim gibi e, potansiyelimiz çok yüksek fakat maalesef pazarlamayı bilmediğimiz için, markalaşmayı bilmediğimiz için bu bizim e, başarımıza gölge düşürüyor. Yalnızca kadın girişimcilere değil aslında, e, tüm Türkiye'nin değerleri çok özel. Biz çok değerli bir ülkeyiz. Millet olarak çok özeliz. Sahip olduğumuz kültürel, tarihsel değerler inanılmaz. Ama maalesef kendimizi doğru ifade edemiyoruz. Bunun da altında aslında pazarlamayı, markalaşmayı bilmememiz yatıyor. E, o yüzden de e, ben Çalışmalarımın temeline birlikte her şey daha kolay inancını koyuyorum. Çünkü e, bildiklerimizi paylaştığımızda, ben Amerika'da ve Türkiye'de yirmi yıldır e, büyük bir tecrübe edindim bu konuda. E, birçok sektörde destek oldum. Tasarım kısmında, sosyal medya, dijital tasarım, markalaşma ve bu bilgi birikimini geri vermek, paylaşmak çok çok önemli. E, çünkü biz bunu yapabilirsek eğer, bence yeni dönemde bizi kimse tutamaz. Gerçekten de çok başarılı oluruz. E, ben pazarlamaya aşığım çünkü yaratıcılık, markalaşma, kendimizi ifade edebilme, bunların hepsi e, bu disiplinde mevcut. O yüzden de e, yapacak çok şey var diyorum.
Peki pazarlama, markalaşma e, dünyada ve Türkiye'de nasıl farklılıklar gösteriyor?
Çok büyük farklılıklar gösteriyor. Ben Amerika'da beş yıl kaldım. Ee, birçok işte reklam ajansımda oldu, farklı e, pazarlama departmanlarında da çalışma imkanım oldu ve özellikle de iş yapış biçimimizde çok büyük farklılıklar var. Tabii ki bu farklılıkların da temelinde tarihsel olarak, kültürel olarak yaşanmışlıklar, farklı karakterlerimiz, farklı e, fikirlerimizin oluşması e, yatıyor maalesef. Ben Washington D C'de dernek yönetimi şirketinde çalıştım ve bu dönemde aslında bu farklılıkları çok da iyi görme imkanım oldu. Çalıştığım dernek yönetimi şirketi, yani non-profit organization, kar amacı gütmeyen bir organizasyonun yönetimleriyle ilgiliydi ve yirmiden fazla derneğin tüm pazarlama işlerini yapma imkanım oldu. Ve Washington D C'nin aslında yüzde sekseni bu organizasyonlarda çalışıyorlar ya da ekonomisini bu şekilde e, idame ettiriyorlar. Yani çok çok önemli. Bu dernek dediğimiz non-profit organizasyonlar aslında milyon dolarlık cirolar yapan, e, ticari olmayan ama çok büyük ticari kazanımları olan yapılar. Ve bu kazandıkları aslında büyük değerleri de kendi alanlarındaki ihtiyaçlara, konulara yönlendiriyorlar. Ve ben gerçekten de ülkemizde aslında bu yapıların ne kadar eksik olduğunu bu deneyimimde yakından gördüm. Çünkü sosyal ve ticari olarak en önemli bel kemiği diyebileceğimiz noktadalar. Ve diğer bir konu da Amerika'da özellikle bakış açısının altındaki düşünce yapısı beni çok etkiledi. Kendimizden büyük bir amaca hizmet etmek ve topluma geri vermek. Yaptıkları her çalışmada aslında e, bunu kendilerine hatırlatıyorlar. Ve bu beni çok etkiledi. O yüzden de aslında holistik markalaşma dediğimde, holistik pazarlama dediğimde sadece ben olmak değil, biz olmanın ne kadar önemli olduğu, topluma geri vermemiz çok önemli olduğu gerçekten. Ve eğer bir değişim istiyorsak dünyada, bu değişimin yüzünün Biz kendimiz olabileceği gerçeği. O yüzden de farklılıklar çok büyük, e, ama yapacak çok güzel şeyler var. Birlik beraberlik içinde, birlikte her şey daha kolay diyorum ben bu yüzden.
<clears throat> Peki, e, gerçekten çok önemli kadın girişimcilerin geliştirilmesi. O yönden ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak teşekkür ediyorum size. E, peki, sizin gibi değerli bir kişinin o kadın girişimcilere vereceği tavsiyeler neler?
Teşekkür ederim. Şu an e, öncelikle ben sizlere konuşayım, kadın girişimcilere. Çünkü çok değerlisiniz ve çok özelsiniz. Çok zor bir şeyi başarıyorsunuz ve sayılarınız çok az. O yüzden hepinizi ayrı ayrı canı yürekten tebrik etmek isterim. Zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, gerek pandemi olsun, gerekse içinde bulunduğumuz pazar şartları olsun. Çok zorlu zamanlar ve bu zor zamanlarda vazgeçmek istediğimizde benim hep kendime de hatırlattığım şu soruyu lütfen unutmayın, kendinize hatırlatın. Ben neden başladım? Bu soruyu ben e, kitabı yazdıktan sonra kitaptaki reçeteleri de bizzat denemek için bir Hava Su Kafe markasıyla birlikte yaşam platformu oluşturdum. Kadın girişimcilerin birleştiği, buluştuğu, okur yazar toplantılarının yapıldığı, el emeği pazarının düzenlendiği e, bir platform oldu burası. Yalnızca bir yiyecek içecek işletmesi değil, bir yaşam platformu oldu. Ama tabii ki bir markalaşma var. Bir de bunu bizzat on dört saat karda, kışta, e, yorgun argın her gün sabahın altısında kalkıp gecenin on ikisine kadar çalıştığınızdaki süreçte var. E, ve ben o zaman da çok iyi anladım. Çünkü ilk açtığım zaman bu işletmeyi ilk bir ayda on kilo verdim. O yüzden de hep bu zorlu zamanlarda kendime tavsiye verdiğim soruyu hatırlattım. Ben neden açtım burayı? Çünkü kadın girişimcilerle birlikte olmak istiyordum. Çünkü bir platform, yalnızca bir yiyecek içecek sektöründe bir işletme olmak istemiyordum. Bir birlikte beraberlik içinde olacağımız, paylaştıkça büyüyeceğimiz, kadın girişimcilerle birlikte olacağımız bir yaşam platformu olsun istiyordum. Ve beni bu düşünce dediğim gibi o zorlu şartlarda ayakta tuttu. O yüzden de benim tavsiyem, ne yaparsanız yapın, neden yaptığınızı kendinize çok iyi açıklayın. Çünkü kalıcı olmak için, güçlü olmak için, sürdürülebilir olmak için başlamanızdaki sebep çok önemli. Ve o sizin kalbinize ne kadar yakınsa o kadar kalıcı ve sürdürülebilir bir marka olabilirsiniz.
Peki girişimcileri geliştirmekle ilgili gelecekteki hedefleriniz neler?
Hedefler çok. Çünkü kadın girişimcilerin girişimcilik içindeki payı bundan on yıl önce yalnızca yüzde dörttü. Bugün yüzde dokuz nokta altı oldu. Gidecek çok yolumuz var. Bu yüzden de ben kadın girişimcilerin pazarlama çözüm ortağı olmaya devam edeceğim. Gerek markalaşma çalışmalarında, gerek sosyal medya yönetim, içerik yönetiminde, gerekse tüm tasarım, görsel kurumsal iletişimlerinde elde ettiğim bu birikimi yirmi yıllık gerek Amerika'da gerekse Türkiye'de pazarlamanın her aşamasında edindiğim tecrübeyi onlara geri vermek istiyorum. En önemli kısmı bu. Bunun yanında tabii ki, e, kadın girişimcilerin psikolojik olarak da güçlü liderler olması çok önemli. Çünkü her işletme aslında evet ticari sebeplerle de kapanıyor ama maalesef bu psikolojik dayanıklılıklardaki sıkıntılar yüzünden de sürdürülebilirliğinden, e, güç kaybediyor. O yüzden de onlara nasıl kendi tecrübelerimle gene, e, dayanıklı girişimciler olmaları için psikolojik tekniklerle, liderlik teknikleriyle neler yapabilirim? Böyle bir dernek holistik markalaşmayla birlikte psikolojik olarak da liderlik kısmındaki ihtiyaçları da katarak, e, bir platform oluşturma isteğim, hayalim var. Bunun yanında, e, yeni bir kitap projem de olacak inşallah. Sürekli okuyucularımdan da bu talep geliyor. E, birlikte her şey daha kolay diyorum ben. Çünkü gerçekten bildiklerimizi paylaştığımızda her sorun çözülüyor. Yeter ki, e, sormak çok önemli bir değer. E, benim çoğu müşterim maalesef bir iki işletmeyi kapadıktan, büyük ekonomik kayıplar yaşadıktan sonra bu ihtiyacı anlıyorlar ve birlikte çalışma durumuna gelebiliyoruz. O yüzden de bilmediğimizi sormak bence hem zaman kaybını ön-, önleyecektir, hem para, emek, psikolojik olarak büyük yıpranmaları, e, önleyecektir. O yüzden de sormak, bir uzmanla çalışmak birlikte her şeyi daha kolaylaştıracaktır.
Harikasınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, özellikle kadın girişimciler gerçekten çok değerliler. İşte, e, her zaman böyle liderlere, eğitim vereceklere çok ihtiyaçları var. E, ben kendi adıma tekrar size teşekkür ediyorum ve katıldığınız için de sizi buraya kadar yorduk. O değerli vaktiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Estağfurullah, çok teşekkürler. Çok zevkli oldu. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten kadın girişimciler çok önemli, çok değerli. Onlar ne kadar iş hayatının içinde olurlarsa ülke o kadar çok gelişecek, inanın bana. Onların çalışkanlığı, zaten girişimciliği çok önemli. D N A'larında var bence. Ve özellikle markalaşmayı da öğrendikleri zaman kusursuz olacaklar. Tek başınıza olmaktan, yürüdüğünüz yoldan asla korkmayın. Banu Hanım bakın tek başına hem kitapla bilgisini paylaşıyor hem gidip yerinde eğitimlerle gerçekten çok değerli. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.